Çok merak edilen konulardan bir tanesi de acaba kanser tedavisinde ozon kullanılırsa etkili olur mu sorusu. Evet, gerçekten ozon tedavisi tüm kanserlerde tamamlayıcı bir tedavi olarak kullanılabilir. Peki ozon tedavisi kanserlerde hangi olumlu sonuçlar oluşmasına yardımcı olur? Bağışıklık hücrelerinde ve enzim salınımında muazzam bir artış ile oksijenle uyarılan interferon üretiminin antitümör etkisi ile oksijen ozon karışımının direkt tümör inhibisyonu etkisi ile yüksek doz ozon tedavisi kanserlerde ciddi olumlu etkiler oluşturur. Özellikle multipas ozon tedavisi ileri devre kanser hastalarında kanserin ilerleyişi ve durdurmak ve kanseri geriletmek amacıyla kullanılan yöntemler arasında en etkili olanlardır. Ozon tedavisi bağışıklık sistemini etkinleştirir. Bu ne demektir? Sizin kanserle savaşan hücrelerinizin daha etkin hale gelmesi demektir. Bağışıklık sisteminin etkinleştirilmesiyle kanserle savaşan eozinofiller ve T8 gibi hücrelerin sayılarının artması kanser hücrelerine, tümör hücrelerine olan tahrip edici etkinin artması anlamına gelir. Öyleyse özellikle kanser hastalarında kanserin ilerleyişini durdurmak, metastazları azaltmak ve iyilik hali oluşturmak için ozon tedavisi mutlak ve mutlak kullanılması, denenmesi gereken etkili bir tedavi yöntemi olarak aklımızda bulundurulmalıdır. Özellikle Ten Pass ozon yani multipass ozon tedavi yöntemi ileri derecede kanser hastalarında dahi güvenle kullanılabilen, yüz güldürücü sonuçlar alabileceğimiz bir tedavi yöntemidir.